Evet arkadaşlar, burası Bademli. Yani İzmir Dikili Bademli Mahallesi. Gün batımını gördünüz. Burası Bademli Limanı. Pisa yolu olan burun. Görüyorsunuz hala yaz havası var. Yani insanlar yüzüyor. Benim tavsiyem bizim bu bölgenin esnafları, genç esnafları bence biraz daha sezon uzatsınlar. Herkes paylaşsın. Gelsin gezsin köyümüzü, mahallemizi. Yani harika bir konumdayız. Her taraf zeytinlik. Bakın yine gün batımını gösteriyorum size. Yok böyle bir güzellik, yok. Herkesi bekliyoruz Bademli mahallemize.